Levent'in arabası mahsur kaldı. Şu anda. Buraya tosladı. Levent Bey, çok mu hızlı sürdünüz arabayı?
Evet.
Kaç, kaç promil süt çıktı sizde şu an? Çok mu süt içtiniz dün gece yoksa?
Evet. Evet. iki milyon bir.
Elinizi sürmeyin ama oralar çok tozlu olur. Elinizi sürmeyin Levent Bey.
Tekeri kurtarmaya çalışıyorum.
Bir şey olmaz. Geri geri çıkarsanız kurtarabilirsiniz. Biraz geri, sonra ileri. Geri. Geri çıkın. Şimdi ileri. Evet.
Karınca gelmiş.
Ne gelmiş?
Karınca. Şuradaydı ama atladı.
Atladı mı? Hmm.
Ya, ya.